Merhaba arkadaşlar, yeni bir videodan selam, sevgiler diyorum. Şöyle. Evet, ne yapıyorum ben burada bugün? Aslında bugün video çekme niyetim yoktu. Saat de gece onu çeyrek geçiyor. Fakat yine sizi uyarmak adına, hani neler, ne neden olmuş, neler olmuş ben inceliyorum ya, sizi uyarmak adına bir anda bu videoyu çekmek istedim. Niye çekmek istedim? Çünkü burada bir kardeşim daha önceden bir kardeşimin arkadaşına yapılan bir sahtekarlık mı desem, dolandırıcılık mı desem bilmem ne. Neyse, uzatmayayım şimdi. Ee, şimdi olay şu arkadaşlar. Cihazımız Lenova. Ee, bir bayanın kullandığı bir cihaz. V on beş modeli. Bu cihazlarda problemler oluyor. Evet, eyvallah, onlar olmuyor diye bir şey söylemiyorum. Cihazda ısınmadan mütevellit işte şey oluyor. Ee, arada çok nadir de olsa çizgilenme ve işte donma gibi hareketler yapıyor. Çünkü cihazımız A M D Ryzen e, ve ısınmaya çok müsait bir cihaz. Ben şimdi cihazı söktüm. Şu anda kapağını çıkardım. Aslında bugün e, işte ekran kartı, anakart tartışmaları yaparken, hatta şöyle şey yapayım ben biraz daha anlatayım. Gelen arkadaş da ekran kartı ve anakart tartışmaları yaptık. Yani işte gittiği yerde anakartı yanmış, işte bunun anakartının değişmesi gerekiyor, işte bu işlemciden kaynaklı işlemcisini değiştireceğiz gibi falan laflar etmişler. Neyse, ben e, o kadar detaylarını firmanın ne kadar söylediğini ve büyük bir firmadan bahsediyor. Yani Ankara civarında büyük bir firmadan bahsediyor. E, firma cihazı alıyor, bir fiyat söylüyor. Diyor ki biz bunu üç bin sekiz yüz liraya onarırız diyor. E, bu arkadaşın tanıdığı olan öbür arkadaş beni tanıyor zaten. O da diyor ki arkadaşına, ya işte bu rakam biraz yüksek. Bir de bizim abimize gösterelim, Alparslan abiye gösterelim. Hani ondan sonra bir karar verelim. Anakart değişecek deniyor. Neyse, bugün geldi, konuştuk, tartıştık falan işte dedik. Yani cihazı sökmemiştim ben daha, bir bırak bakayım falan dedim. Ee, cihazı bir açayım dedim. Şimdi işte gecenin geç saatlerinde sakinleştim, bir vaktim oldu. E, hatta ben bugün şöyle dedim ya, bu işte biraz çalıştırdım masada bunu ben e, sökmeden önce. Hani arızayı göreyim diye, pek bir şey yapmadı. Ben de e, şuradaki şeyden şüphelendim. Şu burada bir toz olmuş. Emiş yerine toz olmuş. Arkadaşa dedim ki, gelen müşteri, hem müşteri hem tanıdığımız. E, ya dedim bu uzun süredir bakımsız, daha önce buna bakım yaptırdınız mı? Dedim. E, abi dedi bilmiyorum o kadarını. Yani arkadaşımın olduğu için dedi. Arkadaşı da bayan, bilmiyor. Yani e, olabilir. O da e, yaptırmadık falan. beş altı yıldır biz bunu böyle kullanıyoruz falan deyince, ha dedim, o donma hikayeleri bilmem ne belki bakımla ilgilidir ya dedim. Önce şeyimizi bozmayalım, anakart değildir bunun arızası.
E, işlemci de zaten bu Lenovo'larda değişmiyor. Yani bu Lenovo'larda değiştirmeniz için ne yapmanız lazım? Lenovo'yu şöyle ben size anlatayım, şöyle göstereyim. Şimdi hikayenin tamamını anlatmazsam boş kalacak. Şimdi ben bunun kapağını söktüm. Sonra dedim ki ben buna bakım yapacağım ya. Şurada bir bantlar gördüm. Bu bantlar, hatta bir tanesi koparttım, şöyle attım. Bu bildiğiniz şey bantı ya, elektrikçi bantı yok mu? Kırmızı renk olan. Ben dedi sarısı var, siyahı var falan filan. Neyse dedim ya olabilir, hani şunu şöyle çıkartayım dedim. Baktım bunu da kırmışlar. Bu pincikli şeyli. Şu geçmeli buraya. Şurada şeyleri var. Tamam. E, sonradan yapıştırılabiliyor bu. Hızlı yapıştırıcıyla buraya. Üst kapağı açmak için, fanı temizlemek için. Sonra iş daha da ileriye gitmiş. Hani bunlar fiyatı kabul etmediği için müşteri e, geri getirir ümidiyle belki yapılmış şey. Bu şey soketini takmamışlar. Bataryanın soketini takmamışlar ki hani hiç görüntü gelmiyor, elektrik gelmiyor anlamında bir izlenim yapmışlar. Daha sonrasında aynı söktüğüm şekilde sizi görmeniz için tekrar aynı halinde tutuyorum. Şu demiri, yani bakır demiri, bakırı diyeyim de, bakır demir diye bir şey olmaz. Bakırı böyle. Yani şu dört tane vidayı hiç yerine bile bağlamamışlar. Şimdi buradan olay benim özümden çıkarttım şu. Bu makineler eyvallah arıza yapabilir. Hiçbir diye lafım yok. Şimdi bu çok ısınan bir işlemci. Bu işlemciyi sökmek biraz baba yiğit işidir. Bunun altında sakız silikon dediğimiz bir silikon var. Bunu söktüğünüz anda bu, eğer C N C gibi makineniz yoksa, bunu söken telefoncu makineleri var. Bunu indirip sıfıra indirip eğer bununla uğraşan varsa Ankara'da, ki ben bilmiyorum, Ankara'da İstanbul'da da yok. İşlemciyi buradan toz halinde çıkarıyorlar. Yani ben de istesem uğraşırım ama maliyet ve performansa değecek bir şey olmadığı için işlemcinin kendisi atıyorum üç bin lira veya iki bin lira, işte ne bileyim bunun işçiyle beraber dört bin lira olacak. E bunun anakartı zaten belki beş bin lira falan. Yani durum bunlara geliyor. Buradaki olayı anlatmamdaki amaç uyanık olmanızı sağlamak için. Yani bu videoyu seyreden kendini şanslı adledebilir. Böyle bir cihazı varsa, bakıma götürüyorsa bilmem ne. Abi senin yapmadığını nereden bilelim, işte sen bize yalan mı anlatıyorsunuz derseniz, hiç işim gücüm olmayacak da bunu yalan video olarak çekecek halim de yok. Benim zaten sitemdeki yorumlardan ve yaptığım işlerden herkes benim ne olduğumu biliyor, sitedeki, YouTube'daki videolarımdan da. Ben biraz böyle şey kafalıyım, yani aman mal, mala zarar gelmesin, kendi malım gibi düşündüğüm için. O yüzden e, bunlara önem gösteriyorum. Şimdi bunu arkadaş çıkarmış. Burayı silmiş. Burada macun yok, termal macun yok. Burada termal macun yok. Bunu bunun üzerine koymuş.
Böylece müşteriye teslim etmiş. Amaç şu. Düğmeye basınca zaten çalışmıyor. Adaptörü takınca çalıştı cihaz. E, görüntü geldi. YouTube'a girdim. Biraz bekledim. Donma yapıyor. Kasma yapıyor makine. E, doğal olarak macun yok, bir şey yok. Kasma yapar, donar. Şimdi buradaki amacı söyleyeyim. Bunu açmış. Burası toz kaplıymış. Bunu havayla temizlemiş. Ondan sonra müşteriye üç bin sekiz yüz lira onarım ücreti var. Anakart değişecek demiş. Müşteri kabul etmeyince bunu bu şekilde bırakmış ki hani bize geri döner ümidiyle, üç bin sekiz yüz liramızı biz alırız ümidiyle. Halbuki yapacağı şuydu. Bunu açıp buraya termal macunu sürecek. Buradaki tozları temizleyecek. Şu fanın üstteki toz partiküllerini temizleyecekti. Daha sonrasında da müşteriye teslim edecekti. Yani normalde bu fiyata yapılacak bir iş değil tabii. Çok fazla fiyat verilmiş. Ee, olay bu. Ne demek istediğimi sanıyorum çoğu kişi anladı, izleyenler anladı. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Hani ben kime ne diyeyim, ne diyebilirim yani hani e, sadece hep uyarmıyor muyum sizi? Her konuda uyarmıyor muyum? Ne diyorum? Arkadaşlar, cihazı götürdüğünüz yere dikkat edin. Teknik teçhizatı var mı? En azından Google'a girin, bir yorumlarını okuyun. Ne bileyim, bodozlama götürmeyin. Şimdi bu cihazın yenisini almaya kalksanız on iki on üç bin lira, on beş bin lira belki de, bilmiyorum. Yani zaten on binin altında doğru düzgün cihaz yok piyasada. E şimdi yani çalışan cihazın anakartını biz değiştirdik deyip de e, kendi anakartını adama satmak da biraz etik olmuyor yani. Onu demeye çalışıyorum. Ben firmayı biliyorum. Söyledi arkadaş bana ama tabii ki bunu buradan size söyleyemem kimin ne olduğunu falan. Hani şu hani Tarım Bakanlığı açıklıyor da işte şunda bu var, bunda bu var diye. Bu firmalarda da bunlar olabiliyor. Ne diyeyim? Allah'ından bulsunlar diyeyim yani. Yapacak bir şey yok. Ben şimdi bu cihazın e, bakımlarını yapacağım. Termal macunu süreceğim. E, buradaki fanı temizleyeceğim. Partikülleri temizleyeceğim üzerindeki. Ondan sonra bu cihaz hiçbir sorun çıkarmadan çalışacağına yüzde doksan dokuz nokta dokuz eminim. Ee, sevgiler, saygılar. Nerede olursanız olun. Böyle çakallar diyorum zaten ona. Çakallara dikkat edin. Götürdüğünüz yerlere dikkat edin. Şu olabilir. Bugün İstanbul'dan da bir arkadaş aradı beni. PlayStation konusunda. O arkadaş da işte internetten aldım. Sonra iki gün sonra bozuldu. Beni tanımadılar. Bana ne? Ben sağlam teslim ettim diye. PlayStation alacak arkadaşlara da önerim şu. PlayStation üçte özellikle makineler, F E T kasalar on sekiz yıllık dört portlu makineler kesinlikle almayın.
İki portluları e, alabilirsiniz. Ama işte etiketi açılmamış bulmaya çalışın. Dikkat edin. Slim makinelerde iki bin serilerine fazla yanaşmayın. üç bin serisi tercih edin gibi e, önerilerim olur. Araştırmadan malzeme ikinci el almayın. Sonra paranız puf olur. Sokağa gider. Hurda almış olursunuz. Evet, yeni bir videoya kadar şimdi Play'den, Alparslan'dan sevgiler saygılar diyorum. Hafta içi on dört otuz on beşten sonra yirmi ikiye kadar dükkanda çalışıyorum. yirmi iki, yirmi iki otuz, yirmi üç. Pazartesi, cuma, cumartesi, pazar kapalıyız. Hep duyuruyorum, ilan ediyorum. Şehir dışı gönderileriniz için yurt içi kargo ile çalışıyoruz. Yurt içinde anlaşmamız var. Uygun, makul fiyatlara getiriyor, götürüyor. Cihazınız geldiği gibi döner. Ee, ben de ne diyorum her zaman, işte bakım olsun ne olursa olsun cihazlarınızı emin ellere teslim etmeye çalışın diyorum. Çünkü birilerine vereceksiniz sonuçta ama en azından iş yerine yorumlarına Google'dan, artık Google diye bir şey var. Oradan yorumlarını da biraz dikkat ederseniz sizin sağlığınız, yani cebinizin sağlığı için iyi olacaktır. Allah'a ısmarladık efendim şimdilik.